Herkese merhabalar. Kanal üç ekranlarında OtomobilBak programında yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz beşinci nesil Hyundai Santa Fe. Boyutları da yine bir önceki nesline göre büyüdü arkadaşlar. Buradaki yaşam alanının çok geniş olduğunu söylemek istiyorum. Bu aracı e, uzaktan bu anahtar vasıtasıyla ileri geri harekette ettirebiliyorsunuz. Hyundai Santa Fe'nin kaputunu açıyoruz. Motorumuz burada. Yine elektrikli motorumuzun bağlantıları da bu tarafta konumlandırılmış.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com OtomobilBak programını sunar.
Herkese merhabalar. Kanal üç ekranlarında OtomobilBak programında yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz beşinci nesil Hyundai Santa Fe. Santa Fe'yi biliyorsunuz arkadaşlar. beş nesildir üretiliyor. dört çeker olarak satışa sunuluyor. D segmenti bir S U V olarak yine karşımızda. Fakat bu sefer Hyundai çok fazla aracı değiştirdi. Daha doğrusu tasarımını oval hatlardan daha böyle küp şeklinde, kare şeklinde bir forma büründürdü. Boyutları da yine bir önceki nesline göre büyüdü arkadaşlar. Şimdi tasarıma geçiyoruz. İlk bakışta şöyle tasarımına baktığımızda arkadaşlar dikdörtgen formlar bizi karşılıyor. Tabii bir önceki nesline göre çok fazla değiştiğini de söylemek istiyorum. Yani araç tamamen elden geçirilmiş. Baktığımızda logomuz kaputun üstüne çıkmış. Yeni Hyundai Santa Fe'de. Hemen altında mat kaplamalı bir ızgara görünümlü alan bizi karşılıyor. Bu da yine özellikle bu siyah renge oranla çok şık olduğunu söylemek istiyorum. Bunun altında hava girişlerimiz var. Ön kameramız, tabii bu araçta üç yüz altmış derece çevre görüş sistemi var. Onun kamerası burada. Buradaki havalandırmalar da tamamen adaptif arkadaşlar. Aracın yolda rüzgar ihtiyacına göre açılıp kapanabiliyor. Bunu zaten detaylarda gireriz. Siz de oradan görürsünüz. Hemen aşağıya baktığımızda yine üçüncü grup hava menfezlerini görüyoruz. Sensörlerimiz de yine oraya yerleştirilmiş. Ortada da tüm adaptif cruise kontrol ve yoldaki güvenlik özelliklerini sağlayan radar sensörümüz mevcut. Onun altında da yine bir krom kaplamayı görüyoruz. Bu da yine çok şık ve ön taraftan aracın cüsseli görünmesini sağlamış arkadaşlar. Bu yanda da yine bir hava girişimiz var. Bu da yine adaptif e, ön fren kaliperlerini soğutuyor, balataları soğutuyor arkadaşlar. Farlarımıza baktığımızda burada Hyundai'nin H'sini çok net görebiliyoruz. E, H şeklini zaten bu aracın çoğu yerinde e, ilerledikçe göreceğiz arkadaşlar. Bunlar da yine tamamen L E D şekilde tasarlanmış ve gece sürüşlerinde çok iyi bir aydınlatma sunuyor arkadaşlar. Şimdi aracın profiline doğru geçelim. Ee, yandaki detaylarına bakalım. Daha sonra da arkasına bakıp içine geçeceğiz. Santa Fe'nin profiline geçtiğimizde arkadaşlar tabii ki burada ilk önce jantlara bakıyoruz. yirmi inç e, çift renkli elmas kesim jantlar. Yine burada da çok şık olduğunu söylemek istiyorum.
Bu arada e, Santa Fe'nin bu büyük yapısına ve cüsseli duruşuna aldanmayın. sıfır virgül yirmi dokuzluk hava sürtünme katsayısı var. Bu da çok iyi bir değer arkadaşlar. Yani beni şaşırttı açıkçası bu şekilde bir değerin olması. Yine burada Santa Fe yazımızı görüyoruz. Bu da yine bu siyahla beraber bütünleşmiş, şık ve hoş duruyor. Aynalarımız da yine piyano bilek kaplamalı ve üstünde L E D sinyallerimiz mevcut. Aşağıya baktığımızda paçalık kısmında yine bir krom kaplamayı görüyoruz ve plastik bir detay var. Bu da yine e, tabana kadar iniyor ve inip binerken paçalarınızın çamurlanmamasını sağlıyor açıkçası. Altta da yine krom bir ızgaramız var. Bunun üstünde de yine Santa Fe yazımız var. Bu da yine çok şık bir şekilde tasarlanmış. Aracın pencereleri ve e, görüş alanları da gayet iyi. Dışarıdan baktığımızda bile bunu anlıyoruz aslında ve zaten yedi kişilik bir araç. Ondan da bahsedeceğiz zaten içeride. Çok geniş, dört nokta sekiz metrelik bir uzunluğu var. Şöyle arkaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arkaya geçmeden üstte de yine bir e, tavan çıtamız var. Bu da yine gövde renginde, yani bu siyah renge uyarlanmış. Bu da yine çok şık ve hoş duruyor. Bir de kapı kollarımızın e, şekli de benim hoşuma gitti açıkçası. Diğer araçlardan biraz ayrıştırıyor bunu. Biraz daha Amerikanvari bir S U V tasarımına kavuşturuyor Santa Fe'yi. Şimdi arkaya doğru geçiyoruz ve arka detaylarına bakıyoruz. Santa Fe'nin arkasına geldik arkadaşlar. Burada Hyundai logomuz bizi karşılıyor tabii ki. Üst kısma bakıyoruz. Ee, buranın biraz düz bir yapısı var aslında arkadaşlar. Tasarım tabii ki kişiden kişiye değişen bir detay ama burasını ya çok beğenirsiniz ya da hiç beğenmeyebilirsiniz açıkçası. Burayı tamamen size bırakıyorum. Burada küçük bir kameramız var. Sileceğimiz de yine bu alt kısma gizlenmiş. Dışarıdan baktığınızda görünmüyor. Ortada kocaman bir Santa Fe yazımız var. En sağda da tabii ki bu araç hibrit olduğu için hibrit yazımız orada. Ee, bagaj açma yerimiz burada. Buranın altına gizlemişler onu. O güzel bir detay aslında. Ama farlarımız arkadan sanki hiç yokmuş gibi e, köşelere itilmiş ve çok aşağıda konumlandırılmış. Hele hele ki sinyallerimiz çok çok aşağıda arkadaşlar. Bu da daha doğrusu yüksek araçlarda e, önden giderken sizin verdiğiniz sinyali arkadaki e, sürücü görebilir mi, göremez mi açıkçası biraz soru işareti. Bu anlamda burayı eleştirebiliriz. Farların da yine arka stop grubunun da yine içine baktığımızda H harfini görüyoruz. Tıpkı ön farlarda olduğu gibi H şeklinde bir tasarım e, burada yine bizi karşılıyor. Genel görüntüsü kendi içinde güzel olabilir ama bir bütün olarak arka tarafına baktığımızda aracın e, açıkçası benim gözüme de pek hoş gelmedi arkadaşlar. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Santa Fe'nin bagajını açıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde dokunuyorsunuz. Küçük bir ötüyor böyle. Ondan sonra bagajı açıyor. Bagajı altı yüz yirmi sekiz litre arkadaşlar. Ee, bu da segmentinin ihtiyaçlarını gayet iyi karşılıyor. Tabii bu araç yedi kişilik. Önce onu göstermek istiyorum. Bu koltukları bu şekilde çekerek açabiliyorsunuz. Yine tabii bunların da böyle ayarları var arkadaşlar. Yatabiliyordu arkaya. Buradaki alan buradan bile bakınca çok e, büyük göründüğünü söylemek istiyorum. Tabii içeriden de yine bahsedeceğiz onlardan. Şimdi bunları öne doğru kapatalım. Ee, ön tarafta yine buradaki tuşlar vasıtasıyla kapanabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde dokunduğunuzda kapanıyor. Kapandığında ise burası tam iki bin iki yüz elli üç litrelik bir hacme kavuşuyor. Bu da bayağı büyük. Yani buraya yatak atıp yatabilirsiniz. O derece bir büyüklükte bagaja ulaşıyor arkadaşlar. Arkadaki yedinci kişiler için burada bardaklıklarımız var. Karşıda da yine aynı şekilde. Havalandırmalarımız da yine burada. Ses sistemi de yine buraya kadar uzanıyor. Diğer tarafta da aynı şekilde. Burada da yine iki yüz yirmi volt çıkışımız var. Yanında bir Type-C girişimiz, havalandırmamız ve buradaki havalandırmanın, e, kumandasını da yine burada görüyoruz. Diğer karşı tarafta da on iki volt yine bir çıkış görüyoruz arkadaşlar. Burayı kaldırdığımızda ise lastik tamir kitimiz, yine küçük eşyalarımızı, ufak tefek eşyalarımızı koyacağımız bir alan burada bizi bekliyor. Genel anlamda bu arka tarafında yine çok kaliteli ve D segmenti standartlarının üstünde hatta olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ön tarafa doğru geçelim, arka koltukları gösterelim. Daha sonrasında da aracın kokpitine geçip iç detaylarına bakacağız. Evet arkadaşlar, içeriye geçmeden önce önde bahsettiğim bu Hyundai'nin H'sini her tarafta göreceğiz diye. Bagajın bu üst kısmında bagaj kapağının yine burada H şeklinde böyle uzayan formu, orada da yine H şeklinde karelerden oluşan formu görüyoruz. Bu da araca yine kalite getiriyor. Bir diğer detay da arkadaşlar burada e, bagaj kapağını eleştirdik tasarımını ama bu kalın amortisörler sayesinde bu bagaj kapağı tamamen açılıyor. Bir bütün şeklinde yukarıya kadar açılıyor. Böyle büyük e, geniş yüklerde buraya eşyaları çok kolay bir şekilde koyabilirsiniz diyoruz ve aracın e, yedi kişilik yani arkadaki iki koltuğuna geçeceğiz. Oran alanına bakacağız. Daha sonrasında normal beş kişilik formu, daha sonra da kokpitine geçip iç tasarımını bitireceğiz arkadaşlar. Evet, Santa Fe'nin arka tarafındayız arkadaşlar. Buradaki yaşam alanının çok geniş olduğunu söylemek istiyorum. Diz mesafesi ve baş mesafesi gerçekten çok iddialı. Yani segmentine yakışır bir e, burada alan görüyoruz. Şöyle baktığımızda koltukların üzerinde yine üç tane böyle farklı farklı Hyundai'nin yine ön kısımdaki o H harfini ve o birleştirilmiş sütunları görüyoruz. Buradaki e, deri koltuklar çok konforlu. Çok rahat şekilde tasarlanmış. Şurada bir kol dayamamız var arkadaşlar. Bunda da yine üç tane bardaklık var.
Burası da yine aşağı doğru böyle kendisini bırakmıyor. Gerçekten sağlam bir kol dayama yani. Bazı araçlarda bu aşağıya düşüyor bu şekilde. Şimdi bunu geriye doğru kaldırdık arkadaşlar. E, koltukların arkasında böyle askılıklarımız var. Yine bunlar da güzel detaylar. Buraya poşetlerinizi falan asabilirsiniz. Yine burada H harfini görüyoruz. Karelerden oluşan. O da çok güzel ve kapı arkalarında da bu şekilde e, böyle e, yaylı bir alan var. Bu da yine güzel ürünlerin buradan düşmemesini sağlar. Bu tarafta havalandırmalarımız var. Yine arka tarafın havalandırmasını sağlıyor arkadaşlar. Ee, burada da yine bir gözümüz var. Bu göze torpidodan, e, pardon çok özür diliyorum, kol dayamanın içinden de ulaşabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Hem de arkadan artı bu soğutmalı hem de güzel bir göz. Ee, buradan arkadaşlar şuna bastığımızda yukarıya doğru kaldırabiliyorsunuz. Yani hem ön taraftan hem arka taraftan kol dayamanın içine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Arka taraflarda yine Type-C çıkışlarımız var. Ee, koltukların sağında ve solunda olacak şekilde konumlandırılmış. Bu da yine arka taraftaki kaliteyi ve e, kullanım e, ihtiyaçlarını karşılıyor. Gerçekten güzel detaylar arkadaşlar. E, tavana baktığımızda iki parçalı bir e, panoramik cam tavan görüyoruz. Ha, birleşmiş değil, panoramik değil tam olarak. Çok özür diliyorum. Arka taraf ayrı, ön taraf ayrı. Ön tarafta sunroofumuz da var. Arka tarafta da yine bu şekilde bir cam tavanımız var arkadaşlar. Kol tutamaçlarımız burada. Yine burada da aydınlatmayı görüyorsunuz. L E D şeklinde beyaz bir ışık. Yine burada da bir askılık var. Ee, hem eşya gözleri hem arkadaki e, bu tarz detayları ile çok başarılı olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir de son olarak şaft tüneli bu araçta hiç yok diyebiliriz yani. Üçüncü sırada oturan arkadaş da burada yine çok rahat bir şekilde yolculuk edebilir. Gördüğünüz gibi taban dümdüz hemen hemen. Gerçekten çok bir e, konforu arkada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz kokpite geçelim. Öndeki detaylardan bahsedelim. Daha sonrasında da sürüşe geçeceğiz. Sürüş detaylarını, motor özelliklerini sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık. Tabi burada ilk dikkatimizi çeken hafızalı koltuklar. Hemen ayarladığımız e, şekle geliyor. İnip binik, araca inerken ve binerken çok kolaylaştırıyor arkadaşlar. Kapıya bakıyoruz hemen. Üst tarafta yine arkada olduğu gibi yumuşak plastikler ve dikişli deriyi görüyoruz arkadaşlar. Bunun altında yine fırçalanmış alüminyum. Bu da yine e, hafızaların işte iki kademeli hafıza, buraya atadığınız koltuk ayarını buradan otomatikmen bu tuşlar vasıtasıyla ayarlayabiliyorsunuz. Kapı kolumuz da yine çok şık arkadaşlar. Arka tarafta e, ahşap bir malzemeyi görüyoruz. Aşağı doğru indiğimizde bu iç döşemeyle uygun yine e, açık renkli deriyi görüyoruz. Burada cam açma kapama tuşlarımız, ayna tuşlarımız ve e, kapıları kilit, kilitleyip açma tuşlarımızı görebiliriz. En alt tarafta da yine güzel bir gözümüz var arkadaşlar.
Ee, çok geniş olmasa da iki üç tane su şişesi çok rahatlıkla sığabilir. Yine Bose ses sisteminin bir detayını da burada görüyoruz arkadaşlar. Şimdi içeriye doğru geçelim. Tabii geçmeden önce e, anahtarı da size şu şekilde gösterelim. Bu arada hafızalı koltuk yerine geldi. Anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Şık, şöyle baktığınızda Hyundai'nin e, logosunu gösteriyor. Bu aralara tuşları koymuşlar. Bu aracı e, uzaktan bu anahtar vasıtasıyla ileri geri harekette ettirebiliyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Dar alanlarda, park ettiğiniz alanlarda güzel bir şekilde arkadaşlar e, bu tuşlar vasıtasıyla aracı ileri geri hareket ettirerek oradan çıkartabilirsiniz. Dedik. Şimdi ilk olarak buradaki e, havanın çok e, güzel olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Tasarım detayları ve malzeme kaliteleri çok üst düzeyde. Sol taraftan başlamak gerekirse buradaki metal detaylar aracı boydan boya sarıyor. Diğer tarafta da bitiyor. Bu da aslında yine bir H harfini anımsatıyor arkadaşlar. Ee, ön tarafta bahsettiğimiz detayı. Bunların içinden ambiyans aydınlatmaları geçiyor. Bu metalin içine bunu yapmışlar. Bu çok şık görünüyor arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. Yine aynı şekilde bu gösterge ve multimedya ekranın altında da yine ambiyans aydınlatmasını görüyoruz. Bu da güzel bir detay. Sol tarafta el frenimizi buraya koymuşlar. Auto hold da yine bu araçta mevcut arkadaşlar. E S P ve far ayar tuşlarımız da yine burada konumlandırılmış. Tabii bunlardan e, bahsederken bu alanın çok verimli kullandığını, e, kullanıldığını söylemek istiyorum. Çünkü ne vites burada ne de e, el freni burada. Burada olmadığı için bunların ikisi de direksiyon yanına alındığı için tabii şurada görüyorsunuz. Vites seçicimiz de burada arkadaşlar. Buradan çok rahat ve kolay bir şekilde şu şekilde viteslerin arasında e, seçiş yapabiliyorsunuz. Bu alana tekrar geri dönersek onlar olmadığı için çok e, verimli kullanılmış. Burada iki tane kablosuz e, şarjeri görüyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Bunun önünde Type-C çıkışlarımız da yine mevcut. E, koltuk ısıtma ve soğutmalarımız var ön koltuklarda. Onlar da yine buradan kumanda ediyoruz. Arka tarafta devasa iki tane e, bardaklık görüyoruz. Arada bardaklıktan çok daha büyük burası. Bir alan olarak kullanılabilir. Arka tarafa doğru baktığımızda bu kol dayamayı zaten arkada da gösterdim. Hem önden hem arkadan açılıyor ve içi devasa derinlikte. Bunun altına arka taraftan da yine erişebiliyorsunuz. Bunun da yine malzeme kalitesi çok iyi. Böyle buraların genel anlamda kalitesi çok iyi. Yani D segmentine yakışır şekilde arkadaşlar. Bu üst kısma baktığımızda arkadaşlar klimamızın kumandalarını görüyoruz. Burası hem dijital hem de analog şekilde konumlandırılmış. Hatta bir aracın kontağını açalım, buraları görelim.
Evet, bu da bir sesle bizi karşılıyor arkadaşlar. Bir güzel bir tınısı var. Bu da hoş bir özellik. Gördüğünüz gibi hem buradan dokunmatik olarak hem de e, buradan analog olarak yönlendirme sağlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yine burada kamera tuşumuz var. Buna bastığınızda aracın çevresini görebiliyorsunuz. Onun yanında park sensörlerini aktif ettiğimiz tuşumuz var. Yine bu tarafta eğim iniş kontrolümüz var. Ee, buradan da yine sürüş modlarını seçebiliyoruz aracın arkadaşlar. Şu an, e, şu an ses geldi farkındaysanız. Bu da hibrit motorun e, devreden çıkıp normal motorun çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Şu şekilde bir kapatalım. Kontağı şöyle açalım hatta görünsün yine. Üst tarafa çıktığımızda havalandırma menfezlerini görüyoruz. Ee, bu da yine aracı boydan boya sarıyor ve tasarım bütünlüğünü sağlıyor. Tabii e, çok şık ve geniş tasarlanmış. Bu da yine çok hoşuma gitti benim açıkçası. Bunun üstünde bir ahşap malzemeyi görüyoruz. Bu buraya doğru büyüyor ekranın kavisinden dolayı. Diğer tarafa doğru biraz inceliyor arkadaşlar. Multimedya ekranımız gösterge panelimizle beraber entegre şekilde tasarlanmış. on iki nokta üç inçlik bir multimedya ekranımız var. Yine aynı şekilde on iki nokta üç inçlik gösterge panelimiz mevcut. Bu da yine çok şık ve böyle ince bir şekilde tasarlanmış. Bu da benim çok hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. Üst tarafa baktığımızda malzeme kalitesinin çok çok iyi olduğunu söylemek istiyorum. Yine dikişli e, desenimiz var orada. E, sağ üstte de bir orada yine havalandırma yerini görüyoruz. O da yine çok güzel bir detay. Kolonlarda ise arkadaşlar e, gayet yine o arkada bahsettiğimiz e, saten kullanımını görüyoruz. Bose ses sisteminin fırçalanmış alüminyum detayını görüyoruz. Bunlar aracın kokpitini e, gerçekten çok üst düzey bir kaliteye çıkarıyor arkadaşlar. Sağ taraftan yine devam edelim. Burada şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Bu göz, e, bu gözün de şöyle bir özelliği var. Ultraviyole ışınlarla anahtarlarınızı, telefonlarınızı bakterilerden arındırıyor. Bu da güzel bir özellik yine. Bu aracın ilk geliştirilmesi pandemi dönemlerine dayandığı için bu şekilde bir özellik konulmuş. Aşağı doğru inerken şu arada da yine küçük bir gözümüz var. Bu da çok güzel düşünülmüş. Buraya anahtarlık, böyle küçük eşyalarınızı falan koyabiliyorsunuz. Bu da yine çok güzel ve şık bir özellik. Torpidomuz bu şekilde açılıyor. Biraz sert düşüyor ama iç hacmi de fena sayılmayacak derecede. Burada da yine güzel bir e, detay var. Şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çıkarsa tabii. Şöyle bir cam kırma e, aparatımız var. Bu da yine şık bir güzel bir detay arkadaşlar. Genelde Amerika pazarındaki araçlarda bulunuyor böyle özellikler. Bu araçta biraz aslında Amerika pazarına hitap ettiği için bu tarz bir detayı eklemişler.
Şu şekilde koyalım. Geriye kapatalım. Genel anlamda e, iç kalitesinin segmentine çok yakışır olduğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bu aracın e, içerisinde lüks bir araç kullandığınızı çok açık ve net bir şekilde hissedebilirsiniz. E, sürüşe geçmeden önce üstteki şunlardan bahsedelim. Buradaki tuşlarımız ile e, aracın bu üstteki sunroof ve panoramik cam tavanını kapatabiliyorsunuz. Yine aydınlatmalarımızı burada dokunmatik şekilde yakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine çok e, güzel bir özellik. S O S tuşumuz da yine buraya konumlandırılmış. Buranın da çok kaliteli böyle piyano bilekle yapılması gerçekten kalite algısını artırmış. Buraları açtığımızda ise bir aynamız mevcut arkadaşlar. Yine burada da aydınlatmamız var. Bu da yine beyaz led. Bu da yine şık ve güzel bir detay arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçeceğiz ama sürüşe geçmeden önce arkadaşlar aracın bir kaputunu açalım. Motor özelliklerinden ve kaputun altı nasıl görünüyor onlara bakalım dilerseniz. Daha sonra da sürüşle beraber olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Hyundai Santa Fe'nin kaputunu açıyoruz. Şu şekilde. Tabii kaput amortisörümüz Santa Fe'de de var arkadaşlar. Buranın böyle aslında ilk baktığınızda biraz aşağıda kaldığını fark ediyorsunuz. Bu da aracın tabii tasarımsal, dış tasarımsal detaylarından kaynaklı arkadaşlar. Motorumuz burada. Yine elektrikli motorumuzun bağlantıları da bu tarafta konumlandırılmış. bir nokta altı litrelik yüz altmış beygir güç, iki yüz altmış yedi Newton metre tork üreten bir benzinli motorumuz var. Tabii turbo destekli bu motor. Elektrik motorunun katkısıyla beraber tam iki yüz on beş beygir güç, üç yüz altmış yedi Newton metre torka ulaşıyor bu araç ve iki ton cüssesini gayet rahat ve e, radikal bir şekilde taşıyabiliyor arkadaşlar. E, kaputumuz yine derli toplu görünüyor. Ben beğendim açıkçası. Güzel bir e, kaput altı dizaynı var Hyundai Santa Fe'nin. Şimdi dilerseniz aracın sürüşüne geçelim ve motor performansına, yoldaki süspansiyon detaylarına sürüşte değinelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sürüşe geçiyoruz. Öncelikle aracımızı çalıştırdık. Ses yok şu anda tabii ama çünkü elektrik motorunda evet hareket ediyoruz. Eskişehir'deyiz. Sanayi bölgesindeyiz. Emko Sanayi sitesinde arkadaşlar. Şimdi buradan yola doğru çıkalım. Tabii aracı ilk kullanmaya başladığınızda hemen e, cüsseli bir araç kullandığınızı çok net hissediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ayna ayarlarımızı da yapalım.
Gerçekten yerden yüksek bir yapısı olduğunu size hissettiriyor arkadaşlar. Direksiyondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Direksiyon biraz aslında Range Rover modellerini anımsatıyor. Ee, dizaynı ve tasarımı, özellikle şu orta kısmı onu anımsatıyor. Bir de burada logo yok, dikkatinizi çekmiştir mutlaka. Ee, logonun olmamasının sebebi de Hyundai'nin bu yeni son nesil araçlarında artık bu tasarıma geçmiş olması. Buradaki dört nokta Morse alfabesinde Hyundai'nin H harfini temsil ediyor arkadaşlar. Güzel mi kötü mü tam emin olamadım açıkçası ama benim gözüme pek hoş gelmedi. Benim fikrimi soracak olursanız arkadaşlar, e, direksiyonda markanın logosu olacak bence. Şimdi sanayi bölgesindeyiz dedik arkadaşlar. Süspansiyonlara bakıyoruz şöyle bir. Gerçekten çok e, konforlu olduğunu söylemek istiyorum. Biraz yumuşak ayarlanmış. Aracın kütlesi itibariyle de salınımları falan e, böyle uzun uzun e, yapıyor araç. Gayet güzel olduğunu söylemek istiyorum. Yine burada da arkadaşlar aynaya dikkat ettiyseniz e, arka taraftaki üst kısımdaki gösterdiğim kamera vasıtasıyla arka tarafı bu aynadan görebiliyorsunuz. Bu da yine çok güzel bir detay, yani bir görüş açısı tarafından aracın eksisi yok arkadaşlar. Ee, süspansiyonlardan bahsettik. Sönümlemesi ve darbeyi absorbe etmesi gerçekten başarılı arkadaşlar. Motorun performansı şehir içi kullanımlarda gayet yeterli. Yani şöyle dokunduğumda elektrik motorunun desteğiyle beraber gerçekten performanslı bir sürüş yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada e, dikkatimi çeken bir diğer husus ise arkadaşlar e, yol ve rüzgar sesinin aracın içerisine çok ama çok az girdiği, gerçekten yalıtım anlamında da Santa Fe segment standartlarının üstünde diyebilirim. E, bu açıdan da yine benim beğenimi kazandı arkadaşlar. Head-up display'imiz tabii ki var. Şu anda önümüzde görüyoruz. Hızımızı ve diğer bazı sürüş bilgilerini gözümüzü yoldan ayırmadan izleyebiliyoruz arkadaşlar. Kaputun mesafesi de aslında araç dışarıdan çok e, cüsseli görünmesine rağmen iç sürüşte size görüş alanları anlamında bir eksi sunmuyor arkadaşlar. Bu da yine güzel bir detay. Ferah ve görüş açıları geniş bir aracın içerisindeyiz. Direksiyon arkasında e, butonlarımız var. Bunları vites değiştirici olarak algılayabilirsiniz ama bu araç hibrit. Yaklaşık bir nokta yedi kilowattlık bir bataryası var. Kendisi dolduruyor. Bunlarla da uzun yollarda e, seyahat ederken e, rejenerasyonu sağlayabiliyorsunuz. Araç e, bataryasını çok hızlı bir şekilde doldurup yine aynı şekilde kullanabiliyor. Zaten ekrandan da e, görebilirsiniz bataryadan gelen gücü ve ön lastiklerdeki çekiş gücünü, güç dağılımını araç size anlık olarak gösterebiliyor. Şu anda şehir içinde geziyoruz. Bu aracın fabrika verisi yakıt tüketimi dokuz nokta, çok özür diliyorum, yedi nokta sekiz litre. Ee, yalnız burada on buçukları görüyoruz. Bu da tabii ki şehir içi kullanımdan kaynaklı. Uzun yolda sekiz sekiz buçuk litrelerle gezebilirsiniz. iki tonluk bir cüsseyi varsaydığımızda bu tüketim değerinin de gayet iyi olduğunu yine söylemek isterim arkadaşlar. Şurada yine bir gazlayalım, motorun performansını deneyimleyelim. Evet, gayet başarılı. Evet arkadaşlar, şu anda e, sola sinyal verdim. Burada da yine sol aynanın altındaki kameradan arka tarafı size gösteriyor. Bu da Hyundai ve Kia grubunun özellikle e, güzel bir özelliği. Aracın şanzımanı altı ileri bir otomatik şanzımanı ise arkadaşlar e, vites geçişlerini neredeyse hiç hissettirmiyor. Bu da yine benim beğenimi kazandı açıkçası. Gayet seri hızlanabiliyorsunuz ve bu hızlanmalar arasındaki geçişleri size hiç hissettirmiyor. Motorun performansıyla gayet uyumlu çalışıyor arkadaşlar. Sıfırdan yüzü aracın dokuz nokta sekiz saniye. Bu değer belki biraz size e, yüksek gelebilir ama tabii aracın cüssesinin iki tonluk bir ağırlığının oluşu burada büyük bir etken tabii, ama uzun yolda ve şehir içi kullanımlarda size bir eksiklik hissettirmiyor. Ama tabii ki bulunduğu segmentte D segmenti S U V'lerin içerisinde çok daha güçlü motora sahip araçlar var ve bunun onunla aynı fiyat bandı aralığında olduğunu düşünürsek Hyundai'nin Santa Fe'sine bunlar dezavantaj olarak dönüyor arkadaşlar. Önümüzdeki gösterge panelinde aracın e, genel bilgilerine çok rahat bir şekilde erişebiliyoruz. Buranın biraz sade olduğunu e, söyleyebilirim. Biraz daha böyle canlı e, renkler ve tonlar, çizgiler kullanılabilirdi. Ama genel anlamda gayet bilgilendirici ve şık görünüyor arkadaşlar. Şu anda da yine bir tümsekten geçiyoruz. Yani çok iyi süspansiyonlar bu tarz tümsekleri emiyor ve size en az şekilde yansıtıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Ee, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hyundai Santa Fe'nin e, dilimiz döndüğünce her türlü artısını, eksisini, her türlü özelliğini sizlere anlatmaya çalıştık. E, programımızı bitirmeden önce otomobilbak nokta com'dan yine sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, çok yakında daha büyük kitlelere ulaşacak bir ilan sitesi. Google Play ve App Store'dan da indirebilirsiniz. Yeni üyelere özel güzel e, kampanyalar mevcut. İkinci el ve sıfır araçlarda güvenilir satıcılardan araç ilanlarını inceleyebilir.
Ve onlarla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Takip etmenizde fayda var. Aynı şekilde Kanal üç ekranlarında sizlerle birlikte olduğumuz e, OtomobilBak programında ki diğer videolarımızda izlemek için Kanal üç Haber ve Kanal üç Haber YouTube kanalımıza abone olabilir ve çekmesini, çekilmesini istediğiniz araçların, e, videolarını istediğiniz araçların e, ismini de yorum kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yaz aylarındayız. E, biraz zorlayıcı geçiyor çekimler. E, bu çekimlerde araçları bize sağlayan e, Netcar'a teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür de bu sıcak havalarda e, kameraman ekibimize etmek istiyorum. Emre abi ve e, Tahsin abi ile beraber bu çekimleri yapıyoruz arkadaşlar. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Bir başka bölümde yepyeni bir e, araçla sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Türkiye'nin en yeni ilan sitesi otomobilbak nokta com, OtomobilBak programını sundu.